Sizi daha önce de gelmiştim Bursa'daki çay buluşmanıza. İnternetten de takip ediyorum. Benim sorum şu Ünal Hocam, öncelikle hoş geldiniz. Neden ben uzun yıllar hayatımda hep bir şeyler geçsin diye baktım. Yani bir şey zorluk yaşıyorum ya, hayatın tadını almadan, yani almaya uğraşmadan, ay şu da geçsin, işte KPSS sınavı, öğretmenim kendim şu an, fizik öğretmeniyim. Aynı zamanda 28 Şubat mağduru bir öğretmendim. Ama hep geçsin, o geçsin, bu geçsin, sıkıntı geçsin. Şimdi artık diyorum ki ben artık hayatımın merkezindeyim. Mutlu olmak, keyif almak, huzur almak istiyorum. Bununla ilgili çabalar sarf ediyorum. Bununla ilgili görüşmeler yapıyorum. Hatta kitaplarınızı nasipse imzalattıracağım. Ama hep geçsin diye baktım. Hani 40'lı yaşlardayım.
İsim neydi?
Gülhan Selvi, kızım için soru sormuştum. Hatırladınız mı bilmem. Yani böyle geçti. Hep geçsin, hep geçsin yani.
Şimdi bir kere ne diyor Gülhan? Otur sen istersen. Hep erteledim diyor. Biz zannediyoruz ki biz hep dışarıya erteledik. Hayır, hep kendini ertelediği için insan dışarıdaki olayları erteliyor. Bakın burası çok önemli. Peki kendimizde neyi erteliyoruz? Kendimizi görmüyor. Bak telefon geldi, hemen gidiyor. Bak gene erteliyorsun, dikkat et. <clears throat> Tamam. Şimdi kendini ertelemenin sebebi kalbini duymayı ve dinlemeyi ertelemek. Biz zihnimizle hesap kitap yaptığımızda, hani en başta anlattık ya, kolay hesabı yapıyoruz. Çıkar hesabı yapıyoruz. Haşa Allah'ı kandırmak mümkün değil. Kandıramayız. Bu sebeple ertelediğimiz olaylar zannederken biz kendimizle buluşmayı erteliyoruz. Biz bu dünyaya buluşmaya geldik. Nereye gideceğimizi, nerede buluşacağımızı hatırlama görevindeyiz. Misyonumuz bu. Her biriniz bir misyonla geldiniz. Aynı misyondayız. Bu misyon yeryüzünde de hatırlayıp buluşmak. Öteki türlü hal kaybolmak. Bugün insanların büyük bir çoğunluğu kaybolmuş olabilir. Ama her birimize her an bir fırsat var. Buluş her an kalbimizden bize hatırlatılır. Biz o sesi, o bilgiyi erteliyorsak bu sefer sık kullandığımız bir kelime geliyor dilimize. Sonra bakarız, yaparız, hallederiz. Ne demek yani? Bakın ifade de erteliyoruz. Aslında ertelediğim şu. Ey kalbim, ey Yaradan'ın içinde o Koca kainatın içine sığmayanın sığdığı kalbim. Ben seni duymayı, dinlemeyi ve gücünü erteliyorum. Sonra dediğimizde sonralara uçmuştu. Şimdi bir daha kulak verdiğimizde bütün sistem değişmeye başlıyor.
Hocam ne gerek var? O da mı? Ben onu çok kullanıyorum. Ne gerek var?
Ne gerek var dediğinde gereğini ve kıymetini bilmediğini söylüyorum.
Ne alaka?
Şu ana kadar. Orada bir soru daha vardı sanki. Var mı soru hala? Cevap oldu mu? Evet, olacak. Sindireceğiz. Evet, geldik.
Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şükürler olsun görüşlerine kavuşturana.
Çok, çok şükür.
Döngüler konusuna değindiniz. O soruma cevap bulurum niyetindeyim bugün. 7. yılın 7. döngüsü. 73 doğumlu olduğum için bunu nasıl okumalıyım, nasıl faydalamalıyım?
Mesela hangi yaşta ne oldu? Bana 7 yaşına kadarki bir olay söylerseniz onun üzerinden gideriz.
7 yaş ilkokula başlama.
Ne oldu ama orada? İlkokula başlamak yetmez. Yani orada bir kayıp mı var, bir hal mi var, bir travma mı var?
Kendi evimizde yaşamaya başladık. Göçmen bir aile çocuğuyum. 78'de gelip
Peki şöyle. Mesela
ya da ben hatırlamıyorum.
göçmenliğimiz 5 yaşında mıydı?
Evet.
Şimdi mesela bu bir olay.
Hı hı.
Şimdi buradan gidelim. Şimdi 5 yaşındayken bir ülkeden bir ülkeye göçmek durumunda kaldık diyelim ki. Değil mi? Bu sefer 5, 12, 19 diye gideceğiz. Çünkü bizim oradaki halimiz ne yaptık? Bir yerden bir yere taşındık. Yabancılık hissettik değil mi? Geldiniz 5 yaşındayken şu ya da bu şekilde. Nereden geldiniz? Bulgaristan'dan. Ve hissettiğimiz, yaşadığımız bir hal var ya, işte o geçmişte yaşadığımız hal bizde bir kodlama, bir kayıt yaptı. Bu sefer her 7 yılda bir böyle bir hali çağırıyor orayı çözemediğinde kişi. İlla olacak diye değil. Ama olana kadar, çözene kadar biz oradaki durumu ve kaydı tekrar döngüsü yapıyoruz. Ne zaman bitiyor bu? O yabancı, süremiz bitmiş, o yabancı hal ve duruma geçişte orayı kucaklayana kadar. Şimdi mesela 12 yaşında ne oldu? Hatırlıyor musunuz? 19, Evet. Bir soru daha alalım mı yoksa var mı? Tamam, bir soru daha.
Ben şu an inanamıyorum. Sürekli videolarınızı izliyorum.
Okey. Evet.
Ve şu an videonun içinde olmak gerçekten çok güzel bir duygu.
Evet, ne kadar?
Ben çocuklarla ilgili bir şeyler söylemenizi istiyorum. 14 yaşında kızım var. Kordon dolanmasıyla dünyaya geldi. Yani yemesinde o kadar büyük bir sorun var ki herkes yemek deyince diyor hani yer diyor, hani farklı anlıyor ama bir markete gittiğinde abur cubur bulamıyor. Bir fast food'a gittiğinde yiyemiyor. Ev yemeklerinin hiçbirini yemiyor. Yani sabah kahvaltısında zeytin peynir hayatında daha tatmadı. Meyvelerde 14 yaşında karpuzu geçen sene tattı. Yani ben artık psikolojimi bozuyor. Yani takmamaya çalışıyorum ama yani neden yemiyor? Yani hayatın tadını neden istemiyor?
Çok güzel. Çok güzel bir soru. Teşekkür ederim. Adımı da yanlış yazmışlar. Ünal Güner. Ama gülerim. Bak bu daha güzel. Belki bu yanlış diyoruz ama yani her işte bir sebep var. Gül diyorlar. Hani güne ereceksin ne olsa bir de gül diyorlar. Sağ olsunlar. Evet, sağ olun. Çok teşekkür. Şimdi arkadaşlar hani kordon dolanmasıyla geldi ya. Dünyaya gelmeye direnci olanlar. Şimdi yakında yapacağız öyle bir çalışma. Yani doğum travmaları, doğumdaki yaşadığımız hikayeler çok önemli. Şimdi dünyaya gelirken direnen çocuklar, dünyayı, maddeyi biraz hor gören çocuklar. Maddeye, anneye, dişiye azıcık mesafeli olanlar ve onların sözünü az dinleyenler.
Hiç dinlemiyor.
Hiç dinlemiyor değil mi? Bak, <laughs> hiç dinlemiyor. Nasıl?
Benim oğlum da öyle. 26 yaşında ama elhamdülillah.
Evet. Şimdi burada o zaman ne dedik? Şimdi gelen malzeme bu. Çocuk dirençli geldi. Peki tamam da neden sana geldi?
Ha.
<laughs> Şimdi şu kolay. Evet yani işte ama benim çocuğum şöyle, benim çocuğum. Değil. Şimdi sen dünyaya yeteri kadar köklenmiyorsan, ayaklarını yere sağlam basmıyorsan, bu dünyayla, bedenle, maddeyle, dişiyle, dişilikle, annenle barışamıyorsan, helalleşemiyorsan, böyle bir çalışmamız var. Anneyle helalleşme tavsiye ederim.
Helal etmiyor. Annem helal etmiyor hakkını. Ne yapacağız? Gittim yanına. Affet dedim, öyle dedim.
Aa, annen helal etmiyor değil. Sen hala maddeyle, dünyayla barışmadın. Annen sana bunu gösteriyor. Madde deyince, anneyi kaldırdım oradan. Madde, dünya. Dünya benimle barışmıyor. Hayır, ben dünyayla barışmıyorum. Aynada seyrettiğim bu. Şimdi öyleyse bir anne olarak görevi, Önce ayaklarını yere sağlam basarak dünyayla, hayatla barışmak. Bu dünyanın neresi kötü?
Hiçbir.
Şimdi başlıyorlar. Aman savaş var, şöyle var, böyle var. Dünya, hayat size neler veriyor? Yediriyor, içiriyor, hava veriyor. Para mı alıyor hava sizden? Su da normalde para almayacak da insanlar ya, yani sistemi ve düzeninde bu var. Onlar bile, insanların kural ve kanunları bile bize yine bir şey öğretmek için. Tabii ki biz bunları öğrenene kadar yargılayacağız, kızacağız, öfkeleneceğiz belki ama öğrendiğimiz zaman hayatın bütün kurallarının bizim faydamıza olduğunu görüp şükredebiliriz. Hayata, geldiğiniz bedene, kadere şükrettikçe daha çok topraklanır ve çocuklarınızın da o yemek seçme bilmem ne hallerinin tamamen dönüştüğünü görürsünüz. Bakın.
Benim alnımda izi bile var doğumun.
Vardır, evet.
Zor doğum.
Çok teşekkür ederiz. Şimdi imzaya geçeceğiz. 6F'de destek yayınlarında imzadayız arkadaşlar. Sevgilerimle orada buluşalım. Kaçta saat? 4.30'da mı?
Destek yayınlarında değil, imza salonundayız.
Ha, imza salonundaymış, pardon. Aşağıda imzada. 6F'de imza yerindeymiş. Tamam, peki.
Teşekkür ederiz.